Şeker düşmesinin belirtileri terleme, soğuk terleme, titreme, bilinç kaybına kadar varabilen bir durum, soluk yüz rengidir. Şeker düşmesinin çok çeşitli nedenleri olabilir. Burada daha önceden de kendisinin şekeri düşen ya da şeker hastası olduğunu bilen kişi her zaman yanında birkaç kesme şeker, çikolata, meyve suyu gibi yiyecekleri çantasında bulundurmak durumundadır. Bilinci kaybolmadıysa eğer şekerinin düştüğünü hisseden kişi hemen 3-4 tane kesme şeker ya da bir kutu meyve suyunu hemen içmek durumundadır. Buna rağmen şekerinin yükselmesini sağlayamayan kişi en kısa sürede bir sağlık kuruluşuna gönderilmek durumundadır. 75 mg desilitrenin altındaki tüm kan ölçümleri düşük şeker seviyesini gösterir.